Sevgili dinleyicilerimiz, Yerel Gündem programımızın ikinci bölümündeyiz. Tekrar radyolarını yeni açanlar için programımızın da müdavimlerinden saygıdeğer hocamız, araştırmacı, yazar, eğitimci Eyüphan Kaya ile birlikteyiz. Sayın hocam tekrar hoş geldiniz.
Safa bulduk. Allah razı olsun.
Hocam, bugün Diyarbakır'da Denge ve Denetleme Ağı bir toplantı yaptı. Bu toplantıya siz de katılmıştınız.
Evet.
Bu toplantının konusu neydi? Neler anlatıldı, neler konuşuldu? Toplantı hakkında dinleyicilerimizi aydınlatırsanız çok memnun oluruz. Buyurun Sayın Hocam.
Yani fazla merak edilmesin diye isterseniz bir denge denetleme ağı hakkında da iki kelime söyleyelim.
Tabii ki, tabii ki. Bu ne tür bir kurumdur, ne işler görür?
Takriben bir yıl önce bir iki üniversitenin de katkılarıyla e, üniversitelerin birçok fonları var.
Evet Sayın.
Birçoğu da oraya buraya boşa gidiyor.
Evet.
Fakat bazıları böyle hayırlı işlere de harcıyor. E, acaba biz e, yirmi, otuz, kırk, elli, yüz elli, iki yüz sivil toplum kuruluşu e, imza vererek diyelim ki e, meclis üzerinde, hükümet üzerinde, yargı üzerinde e, bir sivil e, inisiyatif olabilir miyiz diye bir niyetle yola çıkıyorlar. E, dolayısıyla bugün e, ilgili koordinatör Şeyda Hanım dedi e, biz iki yüz ona çıktık. Belki e, bu ara iki yüz onu da geçmişiz sivil toplum kuruluşları Türkiye çapında. Ve e, bunlar e, hani e, bir önceki sohbetimizde sivil toplumun e, İslam ülkelerine zayıf olduğuna değindik. Aslında İslam ülkeleri arasında sivil toplum açısından e, bir hayli önde olan bir devlet varsa o da Türkiye'dir. Ve son birkaç yıl, en çok son birkaç yıl. E, dolayısıyla e, bu sivil akıl olmazsa böyle e, siyasi politik hesaplarla doğruları yakalayabilmek çok zordur.
Doğrudur.
Taraflı düşünülüyor, partinin ali menfaatleri düşünüyor, düşünülüyor, düşünülüyor, düşünülüyor. E, yarın hesapları yapılar düşünülüyor. Ama sivil toplum e, bir araya geldiği zaman e, bir aklı selim ve zaten e, bu çalışmamız beyin fırtınası usulüydü. E, gerçi biraz e, zorluk çektik. E, biliyorsunuz bir işe ilk katılan kişi daha çok istediği tarzda toplantı yönlendirmek istiyor. E, beyin fırtınasının dünyada usulü bellidir.
Evet.
E, siz e, kocaman bir kağıt ortaya koyuyorsunuz masa kadar. Sonra o konuyla ilgili kimin aklına ne fikir gelirse tereddütsüz ve sansürsüz yazıyor. Sonra bir on on beş dakika sonra e, bu sefer e, o, o maddeler bir ele alınıyor bir bir. Acaba hangisini biz e, Bir teklif olarak, madde olarak yerleştirelim, yerleştirmeyelim. E, orada diyelim ki e, yirmi yirmi beş madde e, ileri sürülmüşse e, neticede e, bunun e, sekiz on tanesi daha makul, daha bir oy birliğiyle, çünkü aklımıza gelen her şey doğru olmayabilir.
Doğrudur.
E, böyle bir çalışma yapılıyor ve e, konu olarak e, bu şey konumuz e, seçimdi. Yani e, on dört başlık vardı. Bu on dört başlıktan her masa beş tanesini seçme hakkına sahipti. Sebebi de e, zaman kısıtlılığından dolayı. Şimdi siz e, on dört tane başlığa her birine yarım saat verirseniz yedi saat ediyor. yedi saat toplantı <laughs> yapmak çok zor. Dolayısıyla farklı farklı başlıkları ele aldılar. Bu seçim konusunda özellikle seçimin bütçesi ele alındı. Seçimin şeffaflığı ele alındı. Seçimin barajı ele alındı. Seçime devletin katkısı, hazine katkısı ele alındı. Ve seçimde cinsiyet ayrımcılığı, adalet ve eşitlik, medya, sivil toplum örgütleri, vekil adaylarının müracaatı gibi bir şey. Her birinden böyle birer cümle isterseniz paylaşayım. E doğrusu bu seçim barajının yüzde üç oluşu hemen hemen e, hepsi tarafından makul görüldü. Barajsız seçim olmaz. Barajsız seçim olduğu zaman yüzde birle, yüzde sıfır beşle ondan sonra e, o parayı alıp cebine atanlar bilmem ne vesaire. Yani e, sorunlar çıkabilir diye yüzde üçün altında oy alanlara e, katkının verilmesi doğru değil gibi bir ortak fikir ortaya çıktı. O gerçekten de öyle. Yani siz Türkiye'nin yüzde elli birinde eğer partileşmeye gitmiş ve seçime girebiliyorsanız e, müsaade edin de bir yüzde üçlük beşlik oyunuz da olsun. Yani e, yoksa e, boşuna e, gürültü kalabalığından başka bir şey yaptığınız yok e, gibisine insan e, bir ithamda bulunabilir. Ve e, seçim bütçesinin e, hazine tarafından verildiği biliniyor. Fakat bu, bunun içinde maalesef bazı karanlık kaynaklar da var. Mesela adam gidiyor diyor ki ben sizin partinize bu kadar katkıda bulunayım. Fakat şu ihale mihale işlerinde biraz birbirimizi görelim falan gibisinden. E, biz sivil toplum olarak bu işin takipçisi olmamız lazım. Bu gerçi e, biraz rüşvet işine benziyor. Alan veren ve alan veren e, memnun gibisinden. Fakat e, eğer e, bu seçim bütçesinin paraları gelir gider olarak e, şeffaf ise e, diyelim ki normalde buraya ayrılan para iki trilyon, e, bir bakıyorsun adam beş trilyon sarf etmiş. Allah Allah, nerede getirdi bu getiriyor kardeşim? Dolayısıyla her ilin e, bağımsız e, kimseler tarafından e, bir e, seçim e, Harcaması Denetleme Komisyonu olarak oluşturulması teklifi dile geldi. E, diyelim ki burada bir seçim yapılıyor. E, iki aylık, üç aylık seçim, ayda bir. beş on tane zaten ön plana çıkan partiler öyledir. üç beş tane var. E, onları bir hafta kadar bizden geçirir. E, gerçekten e, paralar doğru yerlerde mi geliyorlar? Ve bu paralar gerçekten doğru yerlere mi gidiyor gibisinden e, güzel bir fikir dile geldi. Cinsiyet ayrımında e, biraz daha e, kadına kota hakkı vermesi üzerinde duruldu. E, bir misal e, verdim. Ben kendim o misali arz ettim. Dedim ki yani e, e, bilinmeyenlerin e, tarafında işte efendime söyleyeyim ötelenmiş şu ülke bu ülke diye İran biliniyor. E, İran Cumhurbaşkanı'nın birinci yardımcısı Hasine Hanım bayandır dedim yani. E, evet biz kendi kendimizi efendim kaldır, kandırıyoruz oraya buraya eleştirerek ama e, bizde de birçok eksiklikler vardır, unutmamak lazım. Ve biz kadını kadın olarak hayata kazandırmayı başaramadık. Sanki hayatın içine geçerse edepsiz olması lazım, açık olması lazım, beynamaz olması lazım. Allah bin bir belasını versin, biraz hiddetlendim. Yani şimdi kardeşim kadını kadın olarak bir görev ona verecekse ver kardeşim, ver. Adam gibi işini yapsın, adam gibi gelsin. Ama maalesef e, bu beklentiler e, insanların e, hayatın içine girmesini de e, engelliyor bir anlamda. Piyasa bozuk kardeşim, piyasa bozuksa yani e, eşler, eş başkanlar bir araya gelip efendime söyleyeyim e, alkol içiyorlarsa, oraya buraya geziyorlarsa, e şimdi kadın nasıl hayata girmeye şey yapacak? E, bir, e, e, bir, bir vesileyle adım atabilecek. Kadını hayata almak istiyorsan kadına şart, şurt koyma. Kadın kadın gibi gelsin, görevini yapsın. Ondan sonra e, evine gitsin. Fakat maalesef Türkiye'de e, yani e, öyle bir e, sıkıntı, korku var, endişe var. E, zaten bu endişeyi taşıyan da haklıdır yani. Yani kısacası hayasını eve bırak, ondan sonra sokağa çık. Ya böyle bir şey var mı kardeşim? Sana adam gibi örnek veriyorum diyorum bak. İşte yanı başımızda yani İslam Cumhuriyeti olan İran'da efendim Cumhurbaşkanı birinci yardımcısı bayandır. Ama örtülü, edebinde, usulünde işini yapıyor yani. E dolayısıyla biz böyle maalesef birçok şeyi yani e, iyi ile kötü arasında e, insanı tereddütte bıraktık mı maalesef insanlar hayattan kopuyor. E gel gel de yalnız aman ha edebinle gelmeyesin, marifetinle gelmeyesin, namazınla gelmeyesin. Öyle dediğin zaman sen zaten yani e, hayatın belini kırdın. Dolayısıyla cinsiyet ayrımının önünde siz yani bu engeli Kaldırmak istiyorsanız kadını o kadın edasıyla e, oraya zan. Eşitlik eşitlik diye bir kavram çıkarmışlar. Allah belalarını versin mi vermesin mi? Kardeşim, kadın erkek eşitliği savunan insan, ben yeminle söylüyorum, imanda sorun var. Eğer bir alim buna hayır diyecekse, mümin bir alim, kardeşim abi ben bundan sonra radyoda konuşmayacağım. Ya adalet diye bir şey var. Adalet, adalet, adalet. Eşitlik nedir ya? Birçok konuda hayatın içinde kadın birincidir. Birçok konuda hayatın içinde erkek birincidir. Niye eşitlik kavramı adı altında?
Hocam aslında aslında buna güzel bir isim de vermişler. Pozitif ayrımcılık.
Ya pozitif ayrımcılık e, keşke o olsa. Pozitif ayrımcılık biraz daha mantıklı. Mesela hanım, hanım diyelim evde kalıyor, biz onu besliyoruz.
Hayır o yani o bu uygulanabilir olsa güzel olur.
E, ha, o, o tabii o olsa. Mesela e, kadın çalışmak zorundaysa kardeşim part time çalıştır. Daha esnek çalıştır. Daha rahat çalıştır. E, yani çalışabileceği ortamda çalıştır. Niye zorluyorsunuz kadını? İlla erkekle iş yeri olacak. Yani bu tür e, tuzaklar Allah mahfizna e, özellikle e, Kürtlerin de başına geldi gelecek. E, yine sesim bir yerlere gidiyorsa gitsin. E, iyi ki hükümet bu yasayı kabul etmiyor. E, partilerde eş başkanlık vardı fakat bu belediye eş başkanlıkları e, dinen caiz şeyler değildir. Onu da Allah rızası için söylemekte fayda vardır. Bir tane erkek bir tane bayan niye olacak? Yani Allah-u Teala'nın yani e, bir arada olmalarına e, uygun e, e, ruhsat vermediği bir şeyi siz kalkıyorsunuz, kendi kendinize şart koşuyorsunuz. Daha kıyamete görüşeceğiz. E, yirmi otuz yıl sonra hepimiz ölüyüz. Hele Allah-u Teala'ya ne hesap vereceğiz? Kur'an-ı Kerim'de bir kitabımız var. Biraz o kitaptan ilham alsak, efendi efendi yaşasak kıyamet mi kopacak? Yani bu cinsiyet ayrımı şey olunca kardeşim kadını tamam hayattan koparamazsın. Hayatın içinde olsun ama kadın olarak hayatın içinde olsun. Bu eşitlik nereden çıkarıyorsunuz? Hiç erkekle kadın eşit olur mu? Bu bir iftiradır. Bu bir zulümdür. Üstad Bediüzzaman dediği gibi bu küfür kokan bir ifadedir kardeşim. Eşitlik nereden çıkar? Neyse özür diliyorum, biraz kontrolden çıktığım gibi. Kardeşim Kürt halkına zulüm ediliyor. Anadolu insanına zulüm ediliyor. Kadınlar aldatılıyor. Yani öyle olunca da insan tabii e, biraz e, şey oluyor tabii, etkileniyor. Medya mevzu ele alındı. Yani medyada bakıyorsunuz efendim doğru yanlış reklam, tanıtım, ondan sonra millet pohpohluyor birbirlerini. Görüntü kirliliği, görüntü kirliliği ve israf gündeme geldi. Ya kardeşim bir görüntü, bir görüntü. Yani birkaç gün sonra göreceksiniz. Beş dakikada bir burada biri geliyor, biri geçiyor. Filan kes geliyor, filan kes gidiyor. Kendi partinin tanıtımını yapıyor. Bunlar doğru şeyler değil. Bunlar kendi kendimizi aldatıyoruz yani.
Efendim <coughs> vekil e, aday adayların seçimine gelince e, söz sırası bana geldi. Ben Norveç'ten bir örnek paylaştım. Dedim kardeşim orada bu sefer siyasetin her kademesinde çalışmayan e, ve siyaset ahlakını, edebini e, almayan ve devlet yönetimi hakkında bilgi sahibi olmayan kimse e, her şeyden önce zaten e, milletvekili aday adayı olamıyor. Benimki siyasetle hiç alakası yok. Bakıyorsa elini kolunu sallıyor. Selamun aleyküm, ben geldim. Hayırdır? E ben vekil adayım. Allah Allah ya sen nasıl vekil adayı oluyorsun? Sen siyasetle ne alakan var? E, üç kuruş beş kuruş parası var. Dolayısıyla siz eğer bir yönetimi alıyorsanız o yönetimi yarım yamalak almayın. Alıp kendine Türkiye usulüne çevirmeyin. Yani kardeşim, ha buyurun işte bak. Adam siyaset çekirdeğinde şimdi yedi yıl, on yıl siyasette bir yere geliyor ve milletvekili adayı olma hakkı ona geliyor. İstese bu milletvekili adayı oldu, istese hakkını kendinden sonrakine verir. Ya kardeşim biz elin gavuru mavru diyoruz, biz yani gavurun da e, artığı olmuş, tortusu olmuş ya. Neuzubillah. Ne böyle kaba yanlışlar yapıyorsa diyor, memleket düzelmiyor. Ya memleketi ben sen düzelteceğiz. Topluma hile yapmayacağız. Toplumu aldatmayacağız. Bu nifak tohumunu satmıyor, dağıtmayacağız. Yani bu yarım ada gibi bir ülkede, dünya cenneti gibi bir ülkede yaşıyoruz. Ve maalesef böyle e, dini terimlerle, ilahi kavramlarla kavga ede ede e, her geçen gün battıkça batıyoruz. Allah selamet versin Osman Baydemir. E, bir ara ben e, meclis adına onu ziyaret etmiştim. E, beş dakika bana randevu vermişti. on beş dakika geçti hala derdini bana anlata anlata bitirmedi. Ya dedi Seyda, biliyorsunuz bir tarafında hocadır. Ya dedi biz böyle bir yanda efendime söyleyeyim e, dilimizin peşine düştük. Dinimizi bir kenarda bıraktık böyle. Aynen böyle işe ya biz yerde sürünüyoruz Allah rızası için. Bu, bu dengeyi bir sağlamaya çalışın. Sizin gibi okumuş insanlar ancak bu konuda bir katkı verebilirler. Biz niye ya dilimiz ya dinimiz diyelim? Al sana bir kabahat daha. Seçimle ilgili olduğu için mevzuyu ele alıyorum. Dolayısıyla şimdi ben herkesi bu konuda sağduyuya davet ediyorum. Fikrini tabii ki savunsunlar. Ama Allah rızası için bir daha tekrar ediyorum. Kimse Allah ve Resulüyle kavga etmesin. Bu toplumda bir şey olmak istiyorsan sen İslamiyet'e boyun eğmek zorundasın. Müslüman ol olma. O beni ilgilendirmez. Ama İslamiyet'e saygılı olman lazım. Bir süreliğine belki ondan bir rant elde edersin ama bu toplum bir düşünür, pir düşünür, sonra sana öyle bir tekme atar ki ömür boyu kendine gelemezsin. Örnek mi istiyorsun? Buyurun efendim. Bir ara Merve Kamaşı'ya efendime söyleyeyim dışarı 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 dediler. Ve bu millet o izanıyla, o aklıyla, o fikriyle yedi partiyi de meclisin dışarı, dışına attı.
Daha hepimiz gördük canlı tarihte değil mi?
Evet.
Ya. E onun için yani e, e, gerçekten de bu seçimden rant elde etmek, para elde. Ya lanet gelsin bu para hepsi dünyada kalacak. Ne mal mülk sahiplerini gördük. Adam kocaman binayı burada bıraktı gitti. Trilyonu burada bıraktı gitti. Sen Allah'a ne hesap vereceksin? Ben kardeşiniz olarak yaşım elli iki. Elhamdülillah hala bir evim yok. Ama mutluyum, gayret ediyorum, didiniyorum, çalışıyorum. Mortgage'de bir ev almışız. Alimlerin fetvası üzerine bir ev uygundur diye. Ayda bir milyar oraya veriyoruz. Hasbelkader kat kanat geçiniyoruz. Ama toplumun içinde de varlığımızı hissettiriyoruz. Hayata katkı vermeye çalışıyoruz. Ve bir şey söylerken de insanlığın menfaati için söylüyoruz. Kimseyi de öyle durup dururken eleştirmiyoruz yani. Allah sizden razı olsun. İnşallah hayırlı seçimler olur.
Cümlemizde.
Zaten iki üç gün sonra bu denge denetleme ağı, yani ya pazartesi ya salı, e, mecliste grubu olan partiler il başkanlarını ziyaret edecekler ve Diyarbakır'ın e, seçimle ilgili düşüncelerini onlarla paylaşacaklar.
İnşallah.
Sonra yedi bölgede bugün çalışmalar oluyor. Türkiye'nin yedi bölgesinde. Çünkü bu sadece e, Diyarbakır değil, aynı zamanda e, ulusal bir şeydi, e, bölgeseldi. Ondan sonra bunu e, bu sefer şey verecekler. Özür dilerim.
Evet.
Evet. <coughs> Evet efendim.
Sayın Hocam gerçekten dertliyiz. Hani diyorlar ya, dert insanı konuşturur.
Evet tabii. Kank.
Hakikaten de öyledir. E, programımıza e, programımızdaki evet programımızda gerçekten konuşulmayan çok şeyler konuşuluyor.
Daha bitmedi ya. Beş dakika sonra tamam.
E, fakat e, hakikaten de şunu söylemek gerekir. Dertliyiz diyor, hani sabahtan öğlene kadar kendi derdime, sabahtan öğlenden akşama kadar da komşumun derdi için ağlıyorum.
Allah senden razı olsun.
Gerçekten de siz de aynı şekilde sadece e, bizim derdimiz de değil, yöremizdeki insanımızın dertleriyle dertleniyorsunuz. Allah sizden ebediyen razı olsun.
Hepimizden.
Evet hocam, e, başka neler söyleyeceksiniz bu konuyla ilgili?
Yani biz dua ile bitirdik. Yani ne diyelim, İnşallah hayırlı seçimler olur. İnşallah e, her renkten, her sesten insanlarımız mecliste temsil edilir. E, İnşallah o, o yasal düzeyde sorunlarımız çözülür diye dua etmemiz lazım. Başka ne diyeceğiz işte.
Evet.
Evet.
Allah sizden ebediyen razı olsun diyerek programımızı kapatıyoruz.
Sağ olun.
Saygıdeğer dinleyicilerimiz, Yerel Gündem programımızda Diyarbakır e, Diyarbakır'da e, eğitimci yazar olan e, Eyüphan Kaya Beyefendi ağırladık.
Allah sizden razı olsun efendim.
E, gelecek hafta yine onu ağırla- ağırlayacağız inşallah.
İnşallah.
Tekrar buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun diyerek programımızı kapatıyoruz efendim.
Allah sizden razı olsun.